Bana bir baktı, beni bir gördü, beni bir süzdü, bana sokuldu. Bu da demek ki, bu da demek ki, ne demekti ki, ne demekti ki soruyu sordum. Ona ne sordum? Soruyu sordum. Sen bana mı baktın, beni mi gördün, beni mi süzdün, elimi tuttun, yanıma geldin, belimi kırdın, sesimi duydun. Bak, bak haline, kül oldun değil mi, eridin. Bana mı baktı, beni mi gördü, bunu mu gördü, beni mi sevdi, beni mi öptü, bana mı sordu, elimi kaptı. Vah, vah halime, emin olursam iyi. Biri mi vardı, biri mi gördü? Soruyu sordu. Sorumu sordu, sorumu sordu, bana mı sordu? Vah, vah halime. Sensin sözüm sana. Kulun oldum, köpek oldum, biri mi gördü halimi, biri mi vurdu, biri mi bozdu? Bu dengemi bak halime, bir an olsun gülmedim. Beni bir durdur, beni bir durdur, dilimi durdur, sesimi durdur, bana bir doktor, gör halimi bak beynime, yaşandığımı bilemedim.